Merhabalar. Sevgili izleyiciler, bundan böyle haftanın sohbetinde Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Besim Tibuk, sevgili gazeteci dostum Cevher Kantarcı ve ben haftada bir gün evinize konuk olacağız. Şimdi bu haftanın sohbetine dilerseniz telefonla da katılabileceksiniz. Telefon numaramı iletmek istiyorum. Yani bizi arayabileceğiniz telefon numarasını iletmek istiyorum. Arkadaşlarım bu telefon numarasını sık sık ekranda sizlere iletmeye çalışacaklar. Telefon numaramız beş yüz on dört sıfır bir yirmi sekiz. Tabii İstanbul alan kodu iki yüz on iki. Tekrar ediyorum. Alan kodumuz iki yüz on iki beş yüz on dört sıfır bir yirmi sekiz. Evet Sayın Tibuk, bundan böyle haftada bir gün beraber olacağız galiba.
Herhalde bize çay kahve falan ısmarlayacaksınız.
Efendim ikram edeceğiz.
Tamam.
Ee, sizin e,
Bir de ilaveten e, bugün sırf bu program için berberime gittim, tıraş oldum ve bayağı da yüklü bir para <laughs> ödedim. Onun için <laughs> artık program bitince hiç olmazsa yarısını öderseniz çok sevinirim.
Ayda bir mi tıraş oluyorsunuz, on beş günde bir mi?
Valla ben iki ayda bir tıraş oluyorum.
Öyle mi? E o zaman iki ayda bir berberi oraya getiririz programı.
Tabii canım.
<laughs> Benim tanıdığım ucuz berber var, ucuz yapıyor.
Var mı? <laughs> Peki.
şimdi e, eğer dilerseniz e, bu anayol hükümeti kuruldu. Fakat Anavatan Partisi'nde ciddi sıkıntılar başladı. Ekrem Pakdemirli hocamız dün bu hükümetin şansının hiç olmadığını söyledi. Ee, oradan başlayalım. Sayın Tibuk, ne diyorsunuz bu konuda? Nasıl olsa e, bizim Cevher dayanamaz girer araya.
Tabii canım, zaten sohbet edeceğiz. <laughs>
Şimdi ben size hatırlıyor musunuz? Çok önce bir şey söylemiştim. Çok beş altı ay oluyor. Hani e, ne var ne yok dendiği zaman hemen başkanlık <laughs> sistemi deyince siz yaptınız.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani ne zaman politik istikrarsızlık olursa ben size bu işin çözümü başkanlık sistemidir e, lafını getireceğim.
Biliyorum.
Neyse onu bir kenara koyalım. Onu gene konuşuruz. Tabii şimdi
Yani bilmiyorum, dün akşam bir televizyon programı e, bu başkanlık sistemini bir başka birinin ardından ağzından çözüm olarak getirdi.
hmm, evet, evet.
E, galiba Savaş Akat'ın ağzından.
İnşallah. Öyle mi?
Evet.
Güzel, güzel. Çok sevindim. Çünkü başkanlık sisteminin iki turlu e, şeyleri, taraftarları artıyor. Mantıklı bir şey çünkü düşündükçe onun daha faydalı olacağı düşünülüyor. Tabii hepimizin niyeti ülkenin istikrarlı, güzel bir yönetime kavuşması. Yani bütün politikacılar, herkes bunlar vatanperver insanlar. Ama e, politikalarım, politikacılarımız ayrı partilerde, ayrı e, programlar, ayrı hedefler içindeler. Normal, onlar da öyle düşünüyorlar. Yani bu ülkenin menfaati gelişmesi için. Şimdiki duruma bakınca e, İyimser olmak lazım. Bizimki bu inşallah demek lazım. Hayırlı olur demek lazım. Çünkü ülkenin bir hükümete ihtiyacı var. Bu hükümet kurulma aşamasına geldiğinde genel bir rahatlık hissedildi biliyorsunuz herkeste.
Evet.
O bakımdan bir şans vermek lazım diye düşünüyorum. Ama handikapları yok mu? Sizin söylediğiniz handikap var. Bilhassa bakanlar belli olunca bir handikap olacak. Çünkü her milletvekilinin gönlünde bakanlık yatıyor. Ve o da doğaldır. Yani hizmet etmek istiyor değil mi?
Evet.
Yani hizmet etmek istiyorsa, bir ihtirası varsa, ya bakan olayım da şunu şunu yapayım diye düşünüyor.
Tabii.
Sayın Tibuk, burada hemen e, lafınızı keseyim. Ben yıllarca parlamentoda çalıştım.
Hı.
Şimdi biz bilirdik ki, hatta milletvekilleri bilirdi ki, filan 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 milletvekilleri bakanlık için özel seçilmişlerdir. Diğerleri halkla ilişkiler için seçilmiş milletvekilleriydi. <laughs> Şimdi bu kavram bir hayli karıştı. Herkes bakanlık bekliyor.
Evet, bunu şey yaptı, bu ANAP'ın sekiz senesinde ikide bir bakan değiştirmeleri gerek yokken, bir de hatırlayacaksınız, son koalisyondaki sık bakan değiştirmeleri. Hatta Halk Partisi'ndekiler dediler ki biz niye bakan olmuyoruz diye. Murat Karayalçın kulakları çınlasın, sırf o yüzden Bakanlar Kurulu'nu değiştirdi. Arkadaşlarından baskı geldi. Ya biz de milletvekiliyiz, bizim sıramız gelmeyecek <laughs> diye.
Ama orada ikinci tur yapacaklardı az daha.
Dediğiniz doğru.
Yani bakan olmayan milletvekili hemen hemen hiç kalmamıştı Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Evet.
<laughs> İkinci tura geçeceklerdi. <laughs>
Evet, isterseniz biz yine konumuza gelelim.
Evet.
Ee,
Şimdi bu istikrar, tabii bu bir azınlık hükümeti. Yani şimdi bu hükümet kuruluyor ama şunu bilelim ki bu hükümetin güven oyu yok. on altı on yedi eksikle kuruluyor. Bu eksiği Sayın Ecevit çekimser oy kullanarak verecek. Biliyorsunuz bizde ille iki yüz yetmiş altı olumlu oy almaya gerek yok.
evet.
Olumlu oylar bir fazla çıkınca güven oyu oluyor. Demek ki D S P girmezse, çekimser oy verirse güven oyu alacak şeyi var, tablosu var. <coughs> Aslında bu önemli bir zaaftır. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz. E, zaaf şurada. Şimdi dışarıdan bir parti sizi destekliyor. Bu destek çekimserlikle de olsa bir destektir.
Evet.
Yani çekimser oy vermesiyle olumlu oy vermesi arasında esas da bir fark yok. Çünkü sonuçta güven oyu alıyor bu hareketle. Ancak bu desteği veren partinin niteliğine bakmak lazım. Yani bugün D S P, Sayın Bülent Ecevit'in partisi, program olarak, felsefe olarak ANAP ve Doğru Yol koalisyonunun ortaya koyduğu protokol görüşlere karşı bir programı olan bir parti.
İç e, ekonomide, yani içerideki olaylara baktığınız zaman nedir? Devletçilik taraftarı bir parti. Hemen hemen her şeyi stratejik görüyor.
Evet. Evet.
Yani bir şey özelleştirmeye kalktığın anda hemen Mümtaz Soysal kulakları çınlasın. Benim de hocamdı. Hemen koşup Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi de bence etkisini çok aşıyor. Yani Anayasa Mahkemesi özel olarak tartışılmalı. Hemen hemen önüne gelen her böyle dilekçeyi çok kötü bir yorumla iptale gidiyor. Mesela yorumlarından biri hiç unutmam, kamu menfaatiydi, kamu yararıydı. Kamu yararını mecliste buna oy verenler düşünememiş, sen düşünüyorsun. Mahkemenin böyle bir yetkisi yok. Yani halkın seçtiği insanlar bir kanun çıkarıyorlar. O kanunu kamu yararı mülahazasıyla sen yani sen orada Anayasa Mahkemesi üyesi olarak bu yorumu nasıl getirebiliyorsun? Buna bakarsanız eskiden biliyorsunuz Türk parasını koruma kanunu da kamu yararıydı, değil mi?
Evet.
Altın getirmek yasaktı, o da kamu yararıydı. Yani demek istediğim, bunu kim bir şey yapıyor? Anayasa Mahkememiz de konuşulmalı. O bir problemdir. Anayasa Mahkemesi e, ülkemizin genel gelişmesine bir ayak bağı olmuştur bana göre. Şimdi neyse bunu Mümtaz Soysal hocamızdan geldik. Şimdi düşünün, içerideki politikada bu programa karşı bir parti var. En sert karşı olan D S P'dir. Bakın Refah bile bu kadar değildir. Yani ekonomik programa, bu ekonomik programa e, en karşı olan parti D S P'dir.
Şimdi zaten zaten şimdi e, Besim Bey yalnız yalnız zaten e, şimdi e, Bülent Bey bu koalisyona güven oyu veririm demesinin tek sebebi var, refah gelmesi.
Dış politikaya da öyle.
Böyle bir mantıkla, böyle bir mantıkla e, çekimser kalıp bu hükümeti destekleyecek.
Evet, evet, o da bir. Ama ne kadar, ne kadar destekleyecek?
Ya mantığı bu.
Ne isteyecek bunun karşılığında? Şimdi düşünün, bu hükümet e, şeye bağlıysa, şeyin ipine bağlıysa, Bülent Ecevit Bey'in ipine bağlıysa e, icraat yapamaz.
Bülent Bey'in ipine.
Onu açık söyleyelim. Ha, icraat yapamazsa ülke batar mı? Yok canım, işte bu hükümetsizlikte ülkeye bir şey oldu mu?
Yok, gidiyor gayet güzel.
Hayır. <laughs>
<laughs> Yani enflasyon tabii yüzde beş nokta dördü falan Şubat ayı bulmuş ama
Şimdi e, bir de bugün bilmiyorum e, işte Doğru Yol Partisi'nde bir sevinç yaşandı. E, Anavatan Partisi'nin de e, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi, üyeleri istifa etti. Yani Genel İdare Kurulu istifa etti.
Niye?
E, Mesut Bey'e daha rahat çalışma imkanı vermek için.
Anlamadım, ben bunu anlamıyorum. Ee?
Yani Ekrem Pakdemirli'nin başkanlığında toplanıyorlar. Biliyorsunuz o Genel Başkan Yardımcısı idi.
Evet, evet.
E, ve istifa kararı alıyorlar.
Ne demektir bu? Yani parti içinde bir ikilik mi oluyor yani?
Yani ben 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 anlayamadım.
Yoksa bilinç... E...
Acaba gerçekten Mesut Bey'e rahat çalışma imkanı mı sağlamak istediler? Ee, yoksa e, Pakdemirli Hoca şeye karşı çıkmıştı e, hükümete.
E, bundan mı kaynaklandı onu tam ben de kestiremedim.
O bugün oldu öyle mi?
Bugün bugün akşam bugün akşam üzeri oldu.
Ha, benim haberim yok tabii. Benim haberim yok. Enteresan. Şimdi efendim zaten bakanlar belli olunca, kuvvet dengesi belli olunca partilerde biraz şey olması, dalgalanma olması doğaldır. Ama bu part, bu hükümet güven oyu aldıktan sonra tabii güvensizlik oyu verip devirmekte zorlaşıyor. Çünkü güvensizlikte iki yüz yetmiş altı kırmızı oy bulman lazım.
Evet.
Yani böyle bir şeylik var. E, bilemiyorum. Bir pro, e, muhakkak problemli bir e, şeye giriyoruz.
Hele bakanlar açıklandıktan sonra yine daha da büyüyecektir problem sanıyorum. İçerideki dengeyi iyi kollayamazlarsa.
Ya bugün, bugün bir de Erbakan Hoca e, Bülent Bey'e yine ba- bayağı yüklenmiş ve e, şey demiş. Demiş ki Bülent Ecevit'e deve misiniz kuş musunuz demiş. <laughs> Yani şimdi <laughs> iktidara katılmıyorsunuz ama iktidar ortağısınız.
Hoca muhalefet Ecevit'ten başladı.
<laughs>
İlginç. Tabii bunlar güzel.
Bugün bayağı bildirmiş.
Şimdi bakın ben size de söylüyorum. Siz mesela Hollanda'da, Danimarka'da gazetecilik yapsaydınız sıkıntıdan herhalde patlardınız. Değil mi Nait Bey?
Evet.
Ha? Evet.
Evet, evet.
Yani siz şimdi bakın hatta yine <laughs> yani uyuşturucuya başlardınız bir sürü şey.
Hatta Almanya'da yapsak yine patlardı. Çok ciddi çünkü.
Ama Türkiye çok renkli bir ülke. Politik olarak da çok renkli bir ülke. Ee, ama sonuçta görüyorsunuz bütün bu gürültü patırtıya rağmen e, problem Ankara'da. Halk kendi işini gücünü görüyor. Yırta yırta işlerini yapıyor. Yani yürütüyor. Ekonomiyin, ekonomiyi sırtlıyor, çalışıyor. Yurt dışından müteşebbislerimiz uğraşıyorlar. İçeride öyle. Müthiş bir dinamizm var. Ama e, bunu şunun için söylüyorum. Yani hükümetteki bu tip sorunlar çok böyle hayati ehemmiyeti yok artık. Yani hükümet bunalım olsa bile öyle fazla bir şey olmuyor. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Bu bir emniyet.
Şimdi bu emniyet de şimdi tabii yani Refah Partisi'ni e, nasıl e, engelleyeceğiz e, düşüncesi var şeyde e, hem ANAP'ta hem D Y P'de ve hem Ecevit'te ve e, hükümete sokmadılar. Halbuki biz size daha önce konuşmuştuk.
Evet, evet.
Refah Partisi Düzen Partisi demiştik.
Ve bize göre öyle, evet.
E, ve e, Refah Partisi'nin hükümette görev alması gerektiğini özellikle siz altını çize çize e, vurgulamıştınız.
Hayır, alır da almaz da. Yani ona ona bu şekilde e, davranmak yanlış.
Hayır yani
Yani şimdi alır da almaz da. Fakat alırsa dünya yıkılır havasında olmaz. Anlaşırlar, anlaşsalardı olurdu. Yani ben e, şey yapmıyorum. Ben bu hükümeti tercih ediyorum.
Peki niye anlaşamadılar sizce Besim Bey?
şimdi pardon bir dakika bir telefonumuz var. İsterseniz telefonumuzu alalım. Ee, İstanbul'dan İbrahim Koman Bey. İbrahim Bey bizi duyuyor musunuz?
E, sizi duyuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
E, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Sorunuzu alabilir miyiz efendim? Buyurun.
E, benim sorum şöyle. E, acaba bu koalisyona dışarıdan e, güven oyu gelmezse, destekleme e, yapılmazsa acaba durumları ne olabilir? Bir bozulma olabilir mi? Söz konusu mu?
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
E, ikinci bir e, sorum daha vardı.
Buyurun.
E, bu koalisyonun e, e, gelecekteki durumu e, sizce nedir? Yani e, böyle devam edecek mi yoksa e, pürüzler, sorunlar ortaya çıkacak mı? Ben iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, sağ olun. Evet, e, Besim Bey, isterseniz sizden başlayalım. Sonra biz de e, bu konuda görüşlerimizi söyleyelim.
Tamam.
Diyor ki arkadaşımız dışarıdan e, destek olmazsa ne olur?
Şimdi efendim dışarıdan destek olmaması bütün koalisyona girmeyen partilerin meclise gidip aleyhte oy vermeleriyle oluyor. Yani kırmızı oylar beyaz oyları bir geçince güven oyu almamış oluyor. O zaman da hükümet kurulmamış olacak tabii.
Evet.
Hükümet bunalımı başlayacak. Bizim görüşümüz dışarıdan bakan biri olarak, çünkü biz seçime de katılmadık biliyorsunuz, ama dışarıdan bakarak, parlamenter sisteme bakarak ki biz parlamenter sistemin de iyi olmadığını söyleyerek artık ne yapalım yani bu sistem içinde neticeye bakmak lazım. Bu koalisyonun ANAP, Doğru Yol ve C H P ile olmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü C H P, eski S H P, dört sene Doğru Yoll'la e, iktidar ortaklığı yaparak hem iktidarın durumlarını gördü, hem dış ilişkilerde belli performans içinde bulundu, e, hem de bu sayıya ihtiyaç var. Bu sayıya ihtiyaç var. Yani e, herhangi bir krizde hükümet her an devrilebilir. Şimdi Nait Bey, şöyle bir olay vardır istikrarda. Siz mesela bir hükümet kurdunuz. Fakat herkes size bir hafta on gün sonra yıkılır gözüyle bakarsa siz istikrarlı hükümet edemezsiniz.
Evet.
Ama belki o hükümet üç dört sene devam eder. Yani herkes üç dört gün içinde düşecek diye düşünür. Ama üç dört sene devam eder. üç dört sene sonra geriye dönüp de bak gördün mü ben dört sene devam ettim demeniz bir şey ifade etmez ki. O dört sene içinde bütün bürokrasi, iş adamları, herkes, dış yatırım yapanlar tereddütle bakmışlar size. Zaten seçimlerdeki sürenin özelliği budur. Niye seçimde mesela dört sene veya beş sene bir süre veriliyor? İktidara gelene belli bir süre veriliyor. İnsan herkes de işini gücünü bilsin diye. Yani bu parti iktidara geldi. Bu partinin felsefesi budur. Ben de kendi işimi ona göre ayarlayayım. Öyle ya. Partiye göre e, herkes kendi işine gücüne gidecek. O bakımdan istikrarsızlık açısından e, sevgili e, dinleyicimizin şeyine katılıyorum.
Umarım.
E, Bizim görüşümüz şeyin olmasının daha mantıklı, daha güven verici olacağını düşünüyoruz. Yani C H P'de katılsa.
Ya da D S P'nin katılması yani.
D S P'de katılsa olur ama D S P bu programa uymaz. Yani D S P bu programın karşısında bir programı müdafaa ediyor. Yani bunu tabii biz insanlarla kayyum olduğu için fazla için içine giriyor muyuz, girmiyor muyuz diye D S P'nin programı ne ANAP'la ne Doğru Yolla bağdaşacak bir program değil. Size garip gelecek. D S P'nin bağdaşacağı tek en yakın parti Refah'tır D S P'ye. Dış politikaları açısından ve iç politika açısından devletçidir.
Çünkü ikisi, ikisi de devletçi.
Aralarındaki e, sürtüşme aynı Mesut Yılmaz'la Tansu Çiller'in sürtüşmesi gibidir. Yani bir şahsiyet sürtüşmeleri vardır. Yoksa felsefe açısından e, Bülent Ecevit, Mümtaz Soysal arkadaşları bunlar şeye daha yakındır. Fikir açısından söylüyorum.
Zaten Tansu Hanım da işi garantiye almak için bugün Deniz Baykal'la bayağı iyi bir muhabbet ettiler. Yani sanıyorum e teşekkür ama işte Ankara'da ben konuştum bazı arkadaşlarla şey bu arada iyi muhabbet geçmiş aralarında, ne olur ne olmaz Ecevit'ten bir problem doğarsa falan diye böyle Ankara'da böyle şeyler konuşuluyormuş tabii bu arada.
Yok, o teşekkür e, babında bir şeydi. Evet. Tabii o e, şeyden sonra olur olursa yani Mesut Bey'e bir defa Mesut Bey e, başbakanken Bülent Bey'den aksi bir tavır gelmeyeceğine inanıyorum. Çünkü Bülent Bey'e bir Bülent Bey'in e, şeye açık çeki var.
Hmm, anladım. Aralarında bir diyalog var.
E, Mesut Bey'e. Mesut Bey de o açık çeke güvenerek Refah Partisi ile olan koalisyonu bozdu.
Anladım. Evet.
Yani e, yoksa ordu falan filan lafları bana göre çok e, havada laflar ama e, emin kaynaklardan aldığım bilgiler Bülent Bey'in Mesut Bey'e köstek olmayız sözüdür.
Evet. Evet.
Ya bilmiyorum siz
İyi. Demek ki on aylık bir şey var.
on
Ee,
İşte on ay, on ay sonrası için eğer Mesut
aylık
olabilir.
şey e, Ecevit desteği çekerse o zaman
Olabilir.
çekebilir yani e, Tansu Hanım'dan çekebilir.
evet. Yani bugün işte Ankara'da konuşulan şeyler arasında bu da varmış yani.
Tansu Hanım'dan çekebilir ama o zaman da bakanlıkların dağılımı için yeniden pazarlık yapmak lazım.
Evet.
Bilmiyorum, ne diyorsunuz?
Tabii o zaman yeni bir e, durum ortaya çıkar. D S P Tansu Hanım'ın başbakanlığında şeyini çekerse desteğini, o zaman yeni bir şey ortaya çıkar. Yeni bir durum. Ona göre yeni koalisyon olacaktır. Yani bu iktidar, bu meclis üç dört seneden önce seçime gitmez. Çünkü takdir edersiniz, seçilen milletvekilleri büyük bir mücadeleden sonra gelmişler.
Yani bayağı en az üç milyar lira masraf ettiler seçim.
Masraf ettiler, o heyecanı, yani oraya geldiler artık o bir sene sonra erken seçime gitmek için değil. Demek ki on ay sonra olursa, inşallah olmaz. Çünkü bizim dileğimiz bu hükümetin e, icraatını yapabilmesidir.
Zaten Sayın Koman e, ikinci sorusunda da koalisyonun geleceğini nasıl görüyorsunuz diye sormuştu. E, evet.
Sen nasıl görüyorsun Cevher?
Vallahi şimdi Mesut Bey Tansu Hanım'a evde otur çıkma falan dedi zaten. Yani konutta otur dedi. Bayağı bir muhabbet var aralarında. Yani ben e, bu kadar e, didişmenin arkasından e, böyle güzel bir muhabbet gelmesini memnuniyetle karşılarken biraz da kuşkuyla da karşılıyorum tabii yani. <laughs>
Evet.
Yani Ecevit'in
O kuşkun nereden kaynaklanıyor? Yani
yani
bu kadar iyilikten mi? Yani
evet ben çok iyiliğe alışkın değilim bizim ülkede de onun için yani daima her iyiliğin altında bir şey arıyorum yani.
Ama şey de, samimi de olabilir. Çünkü o kadar rol yapamaz kimse. Yani bu liderlerimiz o kadar e, rol yaptıklarını düşünemiyorum. Demek ki şöyle bir olay.
Hayır çünkü şey oldu mesela ben geçen yaz Moskova'ya gittim Mesut Yılmaz'la birlikte.
Baştan
Ee, bir Rus uçağıyla gittik biz Moskova'ya giderken. Ee, çok da gürültü yapan bir uçaktı biliyorsunuz uçakları malum.
Tupolev yüz elli dört'e
Ondan sonra öyle sohbet ediyorduk falan. Dedi ki ben bu Rus uçağına güvenirim, Tansu'ya güvenmem dedi. Aynen böyle bir laf etmiş <laughs> uçakta.
Evet.
ama onu her yerde söyledi.
Yani
Yani onu bütün programlarda da söyledi.
Onu, evet, o. Geçmişe dönük programları ele alırsanız yok yalı çetesi yok diğer gerçekten kırıcı şeyler oldu ama şimdiki şeyde müthiş bir bahar havası var.
evet.
Öyle görüyorum Nahit Bey, bilmiyorum değil mi?
Evet, e, bu akşam da baş başa konuştular.
Belki de bunlar samimidir. Ee, belki de bütün bu sorunlar e, çözülür. Çünkü ANAP'ın Tansu Hanım'ın başbakanlığı ilk devresini Mesut Yılmaz'a vererek bir fedakarlık yaptığını düşünüyor. Doğrudur. Ona karşı bir yumuşama başlamıştır. Diğer taraftan Doğru Yol ANAP arasında fazla fark yok zaten Allah'ın seversiniz. Görüyorsunuz işte yani.
Ya şimdi
O bakımdan onlar da bunu hissettiklerine göre
Peki bu hani bir takım söylentiler çıktı. Ee, yani iç hizmet kanunun uygulanmasından da korkularak e, bu koalisyonun kurulduğu şeklinde falan filan.
hayır, onu onu konuşmayalım. Onu konuşmayalım.
Siz onlara katılıyor musunuz?
Yok.
hayır yani o şey yok.
Yani
Tamamen Bülent Ecevit'in şeyidir. O verdiği sözdür.
olur diyorsunuz.
Zaten o konuları konuşmaya gerek yok.
Evet yani.
Çünkü şunu kabul etmek lazım. Liderler, politik liderlerimiz işte belli görüşmelerle bir koalisyon kuruyorlar. O tip şeyleri şey yaparsak yanlış bir şeye, mecraya dökmüş oluruz.
Hayır, ben son zamanlarda bak gazetelerde çok yer aldı bu konulardaki şeyler de hatta
Almaması daha iyi. Gazetelerde almaması daha iyi.
Evet. Tabii yani burada e, hem Anavatan Partisi içinde hem de Doğru Yol Partisi içinde refah refaha yakın unsurlar var.
Var tabii.
Bunlar, bunlar yarın öbür gün refahla işbirliğine giderlerse ne olur diye ciddi biçimde kaygılıyım.
Ama bunun e, Nahit Bey tersini de düşünebilirsiniz. Şimdi Refah'ta e, Necmettin Bey'in, tabii Necmettin Bey'in liderliği de belki tartışılacaktır.
Refah içinde de liberaller var diyorsunuz.
Refah, dikkat edin, Refah seçimi kazandı. Bütün programından, fikirlerinden hemen vazgeçti. Yani öyle bir duruma getirdi ki e, koltuk için, iktidar ortağı olabilmek için her türlü tavizi verdi. Bu büyük bir şok yarattı Refah kitlesinde. Sonra zamanla Refah'a oy veren kitlenin aslında Refah Partisi'nin programının boş olduğu, ki biz öyle düşünüyoruz. Refah Partisi iyi propaganda yapıyor ama Refah Partisi'nin programı esas itibariyle devletçi e, bir programdır. Bu devletçilikle de e, ağaç meyve vermediği için kimseye dağıtamazsın. Yani sonuç yok. E, fakirliğin, çünkü Türkiye'nin bugün en büyük sorunu fakirliktir. Yani Türkiye'nin bugün en büyük sorunu fakirliktir, işsizliktir. E, bundan büyük bir problemi yok. E, büyük kitleleri ilgilendiren problem de fakirliktir. E, fakirliği çözmek için ülke ekonomisini verimli idare etmek lazım. Aynı bir tarladan e, ne kadar verim alacağına bakıyor. bire beş de verim alabilirsin, bire elli de alabilirsin. bire beş verim alırsan kurtarmaz masrafını, sefil perişan oluyorsun. Onun gibi. O bakımdan Refah Partisi'nin söylediği şeylerin tutarsız olduğu zaman içinde anlatılabilirse ve kendi içinde de e, problemler de çıkabilir. Yani Refah Partisi daha da yükselecek şeyine ben pek katılmıyorum. Yani daha büyüyecek, işte memnun olmayanlar orada toplanacak şeyine.
Şimdi tabii yani e, be, benim e, bu hükümet eğer başarısız olur ise refahın dışarıda kalmasının, refahın işine yarayacağına inanıyorum.
Evet, muhalefet olduğu için ama belli değil. Bakın şey de muhalefetti, ANAP da muhalefetti. Ne yaptı? Oyları kaybetti.
Fakat efendim yani Mesut Bey e, iki lafı söyleyene kadar e, millet birinci lafını unutuyordu.
Hayır, <laughs> Mesut Bey belki yavaş konuşuyordu ama sen tutarsızlığa
E, yani şimdi
Yani
bakarsan Nahit Bey, yani şeye bak, e, hocanın, e, Necmettin Erbakan Bey'in konuşmalarında tutar, çok daha fazla tutarsızlık var.
efendim şimdi yalnız bakın
şimdi ANAP kaybetti oy. Hatta Çiller dalga da geçti Mesut Bey'le. Yani e, muhalefet oy kaybeden ilk insandır falan diye öyle bir şeyler de söylemişti ama
İkinci de Necmettin Bey olabilir mesela.
yani
ama şimdi Necmettin Bey çoktan da bir icraatı yok. Yani ANAP'ın e, pahalılık getirdi, bilmem ne yaptı falan diye böyle olumsuz icraatları vardı halkın gözü önünde. Yani geçmişte neydi ki şimdi ne olacaktı diye düşünüp de e, insanlar ANAP'a soğuk bakmış olabilirler diye düşünüyorum ben bu arada.
ya bugün çok ilginç bir haber vardı. Ee, iki anahtarla ilgili işte iki buçuk yaşındaki bir çocuk ve babası dava açmış. Dava görülüyor Küçükçekmece Mahkemesi'nde ee, ve e, Tansu Hanım'ı mahkemeye vermiş.
Çok ilginç. Çok ilginç.
E, iki anahtar sözü verdim, benden oy aldın, yerine getirmedin. E, şimdi hakim de on gün içinde taraflara delillerini getirmesini söylemiş. <laughs> on gün sonra çok keyifli bir e, hafta sohbeti yapabiliriz belki bu konu üzerinde karar verilebilirse.
Çok keyifli. Yalnız bu bizim halkımızdaki politik bilincin nasıl geliştiğini gösteriyor. E, Bunda tabii sizin çok katkınız var. Bütün bu televizyonların, özel televizyonların, özel radyoların, oradaki siyasi tartışmalar ve insanlar bayağı izliyorlar. Ben e, bir yurt dışı seyahati yaptım. Hep böyle gittiğim zaman tabii gece çok uyku tutmuyor. Çok televizyon seyrediyorum. Aradaki farkı görüyorum. Yani bizimki kadar dinamik, batıda bile televizyon yok. Artı bizde siyasi tartışmaların bayağı izleyicisi var.
Evet.
Ve bu söylediğiniz ilginç. Bundan sonra da göreceksiniz halkımız politik konularda demek ki kendini ortaya koyacak, iddialarını ortaya koyacak bireysel olarak.
Evet.
İşte şimdi sizin baştan söylediğiniz şey vardı, o şey örgütleri. Sivil örgüt mü diyoruz, ne diyoruz?
Evet.
Evet, sivil toplum örgütleri.
Ha, toplum örgütleri.
Ama isterseniz e, yine haber saatimiz gelmiş Besim Bey. E, bu bayağı zaman e,
Tabii efendim. Hem haberleri dinlemiş olduk.
İnşallah hayırlı haberler vardır.
geçirmişiz.
Onları dinleyelim.
Sevgili izleyiciler, e, haftanın sohbetine haberlerden sonra devam